Sevgili öğrenciler, Nevzat Çam Kurs Merkezi'nin hazırladığı bu yayına hoş geldiniz. Bugün yine İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük dersinin önemli bir konusuna, yani Mustafa Kemal'in liderliğe giden yolculuğuna odaklanacağız.
Evet, özellikle o ilk yıllara, askerlik hayatının başına.
Başlamadan hemen hatırlatalım, YouTube kanalımıza abone olup bu yayını beğenirseniz bize müthiş destek olmuş olursunuz. Daha fazla içerik için bu destekler çok kıymetli. Şimdiden teşekkürler. Bugün Bir Kahraman Doğuyor ünitesindeyiz yine ve başlığımız Adım Adım Liderliğe.
Hı hı.
Kaynağımız da paylaşım yayınlarının konu anlatım kitabı. Buradaki bilgilerle ilerleyeceğiz.
Aynen öyle. Amacımız Mustafa Kemal'in o ilk görevlerini, tecrübelerini, yani onu adım adım o bildiğimiz lidere dönüştüren süreci biraz daha yakından görmek. Kaynaktaki bilgiler ışığında olayların perde arkasına, nedenlerine bakmaya çalışacağız. Hazırsanız başlayalım mı?
Başlayalım. Şimdi Mustafa Kemal Harp Akademisi'ni bitiriyor. Kurmay Yüzbaşı. Ve ilk görev yeri neresiydi? Şam değil mi?
Evet, 1905 yılı. Şam'daki 5. Ordu. Bu onun ilk staj görevi aslında.
Şam nasıl bir yer o dönemde? Yani sakin bir yer mi yoksa?
Tam tersi. Oldukça karışık. Yani devletin otoritesi zayıflamış orada. İç karışıklıklar var, asayiş sorunları, eşkıyalar falan. Yani Mustafa Kemal mesleğe aslında bayağı zorlu bir yerde başlıyor. Devletin gücünün pek hissedilmediği bir ortamda.
Ve hemen sadece askerlik yapmıyor anladığım kadarıyla. Orada bir şey kuruyor değil mi? Bir cemiyet.
Aynen öyle. İşte bu çok önemli. Sadece görevini yapıp kenara çekilmiyor. Memleketin halini görüyor, kafa yoruyor, yakın arkadaşlarıyla toplanıp gizlice Vatan ve Hürriyet Cemiyeti'ni kuruyor.
Vatan ve Hürriyet ismi bile anlamlı aslında.
Çok. Neden bu ismi seçtiklerini soranlara verdiği bir cevap var kaynakta. Diyor ki, ancak hür fikirli insanlar vatanlarına faydalı olabilir. Yani vatan sevgisiyle özgür düşünceyi birleştiriyor. Onlardır ki vatanlarını kurtarıp koruyabilirler diyor. Bu daha o zamandan liderlik ve teşkilatçılık vizyonunu gösteriyor bence.
Hı hı. Ve bu sadece Şam'da kalmıyor galiba.
Yok, kalmıyor. Gizlice Selanik'e gidip orada da bir şubesini açıyor cemiyetin. Bu da hem cesaretini hem de işin peşini bırakmadığını gösteriyor. Zaten kısa süre sonra 1907'de tayini de Selanik'e çıkıyor. 3. Ordu'nun Selanik şubesine.
Selanik daha hareketli bir yer o zamanlar siyasi olarak değil mi?
Kesinlikle. İmparatorluğun siyasi açıdan en kaynayan yerlerinden biri. İşte burada yolu İttihat ve Terakki Cemiyeti ile kesişiyor.
Evet, İttihat ve Terakki o dönemin en etkili gücü belki de.
Çok etkili. Mustafa Kemal de bu cemiyete üye oluyor biliyorsunuz.
İttihat ve Terakki, Meşrutiyet'in yeniden ilanı için çalışıyor. Nitekim 1908'de ikinci Meşrutiyet yeniden ilan ediliyor. Ama Mustafa Kemal işin orada bitmediğini düşünüyor.
Nasıl yani?
Diyor ki, tamam meşrutiyet ilan edildi ama bunu korumak lazım. Cemiyet artık bir siyasi partiye dönüşmeli, hükümeti kurmalı, devrimleri sahiplenmeli, yani daha ileri bir adım düşünüyor.
Anladım. Ama meşrutiyet ilan edilince de sular durulmuyor, İstanbul karışıyor. 31 Mart vakası.
Evet, 1909. Rumi takvimle 31 Mart'a denk geldiği için öyle deniyor. Meşrutiyet karşıtları büyük bir isyan çıkarıyor İstanbul'da. Eski rejimi geri getirmek istiyorlar.
Mustafa Kemal nerede bu sırada?
O sırada Selanik'te ve hemen harekete geçiyor. İsyanı bastırmak için Selanik'te bir ordu hazırlanıyor. Mustafa Kemal bu ordunun hem kuruluşunda hem de özellikle harekat planının yapılmasında başrolde.
Hatta ordunun ismini de o koyuyor galiba.
Aynen öyle. Hareket ordusu diyor. Yani rejimi korumak için harekete geçen ordu. Çok manidar bir isim.
Peki sonra ordunun başında mı gidiyor İstanbul'a?
Komutan Mahmut Şevket Paşa ama ordunun kurmay başkanı Mustafa Kemal. Yani harekatı planlayan, yöneten kişi o. İstanbul'a geliyorlar ve isyanı kısa sürede bastırıyorlar. Meşrutiyet kurtuluyor. Bu olay onun hem askeri yeteneğini hem de liderlik vasfını iyice ortaya koyuyor.
Ama sonra İttihat ve Terakki ile bir anlaşmazlık yaşıyor. Belki de en temel prensiplerinden biri burada ortaya çıkıyor.
Kesinlikle. Ordu ve siyaset meselesi. 31 Mart'ı bastırdıktan sonra görüyor ki askerlerin siyasete bu kadar bulaşması çok tehlikeli.
Neden tehlikeli buluyor?
Çünkü subaylar bölünüyor, İttihatçı, itilafçı diye gruplaşıyorlar. Emir komuta zinciri bozuluyor. Ordunun asıl işi aksıyor. Diyor ki ordu kesinlikle günlük siyasetin dışında kalmalı.
İttihatçılar ne diyor peki buna?
Onlar pek sıcak bakmıyor bu fikre çünkü güçlerini biraz da ordudan alıyorlar. İşte bu fikir ayrılığı yüzünden Mustafa Kemal yavaş yavaş İttihat ve Terakki'den uzaklaşıyor. Tamamen askerliğe odaklanıyor. Bu ordu siyasetten ayrı olmalı ilkesi onun için çok netleşiyor bu dönemde. İleride Cumhuriyeti kurarken de temel direklerden biri olacak bu.
Anladım. Bu arada sadece içeride değil dışarıda da tecrübe kazanıyor. Fransa'ya gidiyor mesela. Picardy manevraları.
Evet, 1910'da Osmanlı ordusunu temsilen Fransa'daki büyük askeri tatbikatlara katılıyor. Bu da çok önemli bir deneyim.
Ne gibi faydası oluyor bu deneyimin?
Hem Batı ordularını yakından görüyor, teşkilatlarını, silahlarını inceliyor.
Hem de Avrupalı subaylarla tanışıyor, fikir alışverişi yapıyor. Hatta kaynakta da geçiyor, bilgisiyle, yorumlarıyla yabancıların dikkatini çekiyor. Kendini uluslararası alanda da gösterme fırsatı buluyor.
Kitabımızda sayfa 19, örnek 2, ilginç bir olay anlatılıyor bununla ilgili. Hani bir yabancı subay fesine takılıyor ama askeri görüşlerini beğeniyor. Bu ne anlama geliyor?
O olay aslında şunu gösteriyor. Evet, belki dış görünüşle ilgili, hani fesle ilgili bir ön yargı ya da küçümseme olabilir o dönem Batı'da. Ama iş askeri yeteneğe, zekaya gelince Mustafa Kemal'in farkını teslim ediyorlar. Yani soru da bunu soruyor aslında. Hangisinin kanıtı sayılamaz diyor. Cevap C şıkkı oluyor. Çünkü metin fikirlerinin yetersiz bulunduğunu değil, tam tersine mesleki görüşlerinin beğenildiğini söylüyor. Sadece fesi tuhaf buluyorlar.
Anladım. Yani aslında fikirleri takdir ediliyor.
Aynen. Bu manevralar onun hem ufkunu açıyor hem de Batı'yı daha yakından tanımasını sağlıyor.
Sonra rota yine değişiyor. Bu sefer sıcak bir çatışma bölgesine. Trablusgarp, 1911. Bu savaş neden çıkmıştı?
İtalya, sömürge yarışında geri kalmıştı biliyorsunuz. Gözünü Osmanlı'nın Kuzey Afrika'daki son toprağı olan Trablusgarp'a, yani bugünkü Libya'ya dikiyor. Diğer büyük devletlerden de bir nevi olur alarak Osmanlı'ya ultimatom veriyor, Trablusgarp'ı bana ver diyor. Osmanlı reddedince de savaş başlıyor.
Ama Osmanlı oraya yardım gönderemiyor değil mi? Coğrafi bir sorun var.
Evet, en büyük sıkıntı o. Karadan bağlantı yok çünkü arada İngilizlerin kontrolündeki Mısır var. Denizden gitmek desen donanma çok zayıf İtalyanlara göre.
Yani Trablusgarp biraz kaderine terk edilmiş gibi.
Öyle görünüyor başta. Ama işte tam burada Mustafa Kemal gibi vatansever subaylar devreye giriyor.
Gönüllü olarak gidiyorlar değil mi? Devlet gönderemeyince.
Kesinlikle. Bu inanılmaz bir fedakarlık. Mustafa Kemal, Enver Bey, Fetih Bey gibi isimler gizlice padişahtan da izin alarak yola çıkıyorlar. Mustafa Kemal mesela gazeteci Şerif takma adıyla gidiyor.
Gazeteci Şerif. Kimliğini gizlemek için. Peki orada ne yapıyor? Elinde düzenli ordu yok ki.
İşte onun dehası burada. Düzenli ordu yok ama yerel halk var, Arap kabileleri var. Onları İtalyanlara karşı örgütlüyor. Onlara modern savaş taktikleri öğretiyor, direniş birlikleri kuruyor. Özellikle Derne ve Tobruk'ta komutayı alıp İtalyanları durduruyor, hatta püskürtüyor.
Yani resmen halkı örgütleyip bir ordu yaratıyor orada.
Aynen öyle. İtalyanları sahil şeridine hapsediyor.
Bu onun ilk büyük askeri başarısı sayılabilir. Teşkilatçılığı, cesareti, halkla ilişki kurma yeteneği hepsi burada görünüyor.
Kaynaktaki etkinliğe sayfa 19, etkinlik 1 bakarsak bu olaylar onun hangi özelliklerini gösteriyor? Mesela kılık değiştirerek gitmesi.
O tedbirli olduğunu gösterir, görev gizli ve tehlikeli, gönüllü gitmesi, bu net vatanseverlik.
Peki halkı örgütlemesi?
O da liderlik ve teşkilatçılık, Şam'da cemiyet kurması gibi, bunlar onun temel vasıfları zaten. Harp okulunu dereceyle bitirmesi, çalışkanlığını, idealistliğini gösteriyor.
Okulda arkadaşlarına konuşma yapıp gazete çıkarması da liderlik o zaman.
Tabii, o da liderlik. Sofya'da Türklerin sorunlarıyla ilgilenmesi de milliyetçiliğini gösteriyor. Bu
Trablusgarp'tan sonra adres Sofya, askeri ataşe olarak gidiyor. Bu nasıl bir görev?
1913'te atanıyor, bu sefer cephe değil, diplomasi masası. Sofya'da askeri elçilik görevlisi. Çok farklı bir deneyim onun için.
Ne oluyor orada?
Bol bol sosyal ortama giriyor, davetler, toplantılar, Bulgar kralıyla, bakanlarla, yabancı diplomatlarla, ateşelerle tanışıyor. Dünya siyasetini, Avrupa'daki dengeleri daha yakından takip ediyor. Bu onun diplomasi yeteneğini, temsil kabiliyetini çok geliştiriyor.
Sadece sosyal değil, siyasi gözlemler de yapıyor değil mi? Mesela Bulgar parlamentosu.
Evet, bu çok mühim. Bulgar Meclisi'nin çalışmalarını yakından izliyor, oturumlara gidiyor, tartışmaları dinliyor, kanunlar nasıl yapılıyor, partiler nasıl çalışıyor, bunları gözlemliyor.
Yani parlamenter sistemin işleyişini görüyor.
Aynen, demokratik rejime meclisin rolünü birinci elden görüyor. Hani ordu siyasetten ayrı dursun diyordu ya, burada da sivil siyasetin nasıl işlediğini öğreniyor. Bu ilerideki cumhuriyet fikri için önemli bir birikim oluyor.
Bir de oradaki Türklerle ilgileniyor.
Tabii, Sofya'da yaşayan Türk azınlığın sorunlarıyla ilgileniyor, onların hakları için uğraşıyor, gazetelerini takip ediyor. Bu da onun milliyetçiliğinin sadece Anadolu'yla sınırlı olmadığını gösteriyor.
Tam o sırada Balkanlar kaynıyor ama Balkan Savaşları Osmanlı için çok ağır bir dönem.
Hem de nasıl? 1912-1913. Trablusgarp'ta Osmanlı'nın zayıfladığı anlaşılınca Balkan devletleri Karadağ, Sırbistan, Yunanistan, Bulgaristan birleşip saldırıyorlar. Rusya'nın da kışkırtmasıyla tabii.
Amaç ne?
Osmanlı'yı Balkanlardan tamamen atmak. Toprakları kendi aralarında paylaşmak. İlk Karadağ saldırıyor ve Birinci Balkan Savaşı başlıyor.
Ve Osmanlı ordusu büyük bir yenilgi alıyor. Neden? Hani Trablusgarp'ta direniş vardı.
Ama burada durum farklı. Birincisi yine o mesele, ordu içinde siyaset.
İttihatçılar, itilafçılar diye bölünmüşlük had safhada, koordinasyon sıfır, lojistik felaket.
Başka?
Yani askere yiyecek, cephane gitmiyor. Ulaşım kötü, bir de hazırlıksız yakalanıyor ordu. Sonuç?
Sonuç felaket.
Maalesef Midye Enez hattının batısındaki her yer, Edirne dahil, kaybediliyor. Batı Trakya, Makedonya, Arnavutluk. Yüz binlerce insan ölüyor, göç ediyor. Büyük trajedi. Londra Anlaşması'yla bitiyor Birinci Balkan Savaşı. Arnavutluk da bağımsız oluyor bu arada.
Ama savaş bitmiyor. Bu sefer Balkan devletleri birbirine giriyor.
Evet, aynen öyle. En çok toprağı Bulgaristan alınca diğerleri Sırbistan, Yunanistan, Karadağ, hatta Romanya ona karşı birleşiyor, İkinci Balkan Savaşı başlıyor.
Osmanlı ne yapıyor bu durumda?
Elini geri alıyor. Bu da büyük bir moral oluyor tabii o yenilgiden sonra.
Peki İkinci Balkan Savaşı nasıl sonuçlanıyor? Sınırlar ne oluyor?
Bulgaristan yeniliyor, sonra anlaşmalar yapılıyor. İstanbul Anlaşması Bulgaristan'la, Atina Anlaşması Yunanistan'la. Edirne ve Kırklareli bizde kalıyor, Meriç Nehri sınır oluyor ama Girit, Ege adalarının çoğu Yunanistan'a gidiyor. Balkanlarda kalan Türklerin hakları güya güvence altına alınıyor ama o da kağıt üstünde kalıyor genelde. Sonuç olarak Balkan hakimiyeti bitiyor, büyük toprak kaybı var, milyonlarca Türk azınlık durumuna düşüyor, Anadolu'ya büyük göçler yaşanıyor, çok ağır bir tablo ama dediğim gibi ordudaki sorunu da herkese göstermiş oluyor bu savaşlar. Son olarak sayfa 22, etkinlik 3, hangi bilgi hangi savaşla ilgili? Hızlıca gidelim. İtalya saldırdı.
Trablusgarp.
Karadağ saldırdı.
Birinci Balkan. Londra Antlaşması'yla bitti.
Birinci Balkan.
Edirne, Kırklareli geri alındı.
İkinci Balkan.
Orduya siyaset karışması etkili oldu kayıpta.
Birinci Balkan.
Kesinlikle.
Yunanistan, Sırbistan, Karadağ, Romanya, Bulgaristan'a saldırdı.
İkinci Balkan.
Tamamdır bu da.
Evet, böylece Mustafa Kemal'in Şam'dan Sofya'ya uzanan, Trablusgarp'tan Balkan Savaşları'na kadar giden o ilk kritik askerlik yıllarını adım adım takip ettik. Vatan ve Hürriyet'ten Hareket Ordusu'na, ilk savaş deneyiminden diplomasiye bayağı dolu dolu geçmiş.
Kesinlikle. Bu yıllar onun sadece askeri değil, liderlik özelliklerinin de hani teşkilatçılık, vatanseverlik, stratejik düşünme gibi yeteneklerinin piştiği bir dönem. Ordunun içini, siyasetin dinamiklerini çok daha iyi anlıyor. Bütün bu birikim onu ilerideki çok daha büyük görevlere, yani Birinci Dünya Savaşı'na ve milli mücadeleye hazırlıyor aslında.
Peki, size şöyle bir soru bırakalım o zaman düşünmeniz için. Mustafa Kemal'in daha o yıllarda ordunun siyasetten ayrı olması gerektiğini bu kadar net savunması ve Sofya'da parlamentoyu incelemesi, bu bize onun gelecekte kuracağı cumhuriyet hakkında ne gibi ipuçları veriyor olabilir?
Güzel soru. Bu bağlantıları kurmak tarihi daha anlamlı kılıyor gerçekten.
Bizi dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
Nevzat Çam Kurs Merkezi'ne de destekleri için tekrar teşekkürler. Umarım faydalı bir sohbet olmuştur. Bir sonraki yayınımızda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.
Son olarak